Erken tarihli bir eser. Bu çok önemli. Nejat Galatasaray Lisesi ve Leopold Levy eğitiminden sonra Sanayi Nefise'de soluğu Paris'te alıyor. Ve burada ilk gittiği yıllardan, o soyut sanatı ilk yorumladığı yıllardan olduğu için çok değerli. Burası Paris'te rastladığı bir kilise. Hemen bakın burada bir bütün gene onun renk kurgusuyla ve geometrik motifleriyle oluşmasına rağmen yine de buradan bu üçgen onun kulesini görebiliyorum. Ancak aynı zamanda hemen İstanbul'dan ayrılmadan önce özellikle Kariye Müzesi'ndeki o yoğun çalışmaları, Bizans'la olan o bağlantıları, Bizans mozaikleriyle olan o bağlantıları bu kompozisyonun tamamında görebiliyoruz. Bir mozaik parçaları bakın buraya doğru devam etmekte. Hatta Paris şehrinin dahi şehir görüntüsünde bile bu mozaik, Bizans mozaiklerinin varlığından söz edebilirim. Daha fazlası imzayı oluştururken bile bakın burada N ve M inisiyallerini dahi sanki eserin bir parçası gibi oluşturmuş. Çok özgün, tam bir Nejat Melih işi karşımda. Hem Bizans mozaikleri, hem Paris yaşamı, hem bir dini bir kilise parçası, bir mimari parçası bol renkle oluşturulmuş. Soyut sanata doğru, Türk sanatına doğru bizi liderlik eden ünlü Nejat Melih Devrim'den bir adet eser karşımızda.